Dizi setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu yedi yıllık ilişkilerini nikah masasına taşımak için adım attı. Kısa süre önce sevgilisine evlilik teklifi eden Çayoğlu ailesiyle birlikte geçtiğimiz haftalarda kız istemeye gitti. Tören sonrası çiftin düğün tarihi ve yeri belli oldu. İşte detaylar. Yedi yıl önce dizi setinde tanışan ve arkadaşlıkları aşka dönüşen Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu geçtiğimiz haftalarda nişanlanmıştı. Düğün detayları belli oldu. Uzun süredir devam eden hazırlıklar nihayete erdi ve düğün planları belli oldu. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu ilk olarak on altı Temmuz'da Almanya'da nikah masasına oturacak. Çift daha sonra ise on üç Ağustos tarihinde İtalya'nın Verona kentinde düğün yapacak. Resmi nikahtan sonra düğün eğlencesini İtalya'da yapmak için kolları sıvayan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu, düğün yeri olarak Romeo ve Juliet'in şehri olarak bilinen Verona'da romantik bir kaleyi seçti.